Yüzyıllardır bu topraklardan beslenmiş, bu coğrafyanın sakinlerini beslemiş, bereketin, bolluğun ve uzun yaşamın simgesi. Lezzet dolu sofraların vazgeçilmezi, köklü doğal yaşam kültürünün en önemli meyvesi, zeytin. Mutfaklarımızın bu enfes misafirini yıllardır en doğal haliyle sofralara taşıyan yenilikçi bir kuruluş. Şems Zeytin. Şems Zeytin, bin dokuz yüz doksan dokuz yılından bu yana zeytinin en güzel halini çiftlikten sofraya entegre anlayışıyla yurt içi ve yurt dışında birçok sofraya ulaştırıyor. Manisa Salihli Organize Sanayi Bölgesi'nde on beş bin metrekare yerleşim alanındaki üç bin beş yüz metrekarelik kapalı tesisleriyle hizmet veren Şems Zeytin, yıllık beş bin ton zeytin üretim kapasitesine sahip. Güvenilir bir kuruluş olan Şems Zeytin, Gimdes helal sertifikalı zeytinlerinin her tanesini modern, teknolojik, sağlıklı ve hijyenik bir ortamda üretiyor. Doğallıktan asla ödün vermiyor. Şems Zeytin tesislerine gelen tüm zeytinler uzun yıllardır en kaliteli zeytinlerin ana vatanı olmuş Orhan Gazi, Gemlik, Salihli ve Akhisar'daki zeytinliklerden üreticiler tarafından toplanıyor. Tek tek elle toplanan zeytinlerin her birinin ince derili, dolgun ve küçük çekirdekli olmasına özen gösteriliyor. Üretim tesislerine ulaşan zeytinler ekspertizler tarafından kalite, olgunluk ve kalibre analizine tabi tutulduktan sonra yeterli şartlara sahipse üretim süreci başlıyor. Zeytin üretiminin ilk durağında Şems Zeytin Laboratuvarları bulunuyor. Burada yapılan mikrobiyolojik analizlerden sonra tüm zeytinler olgunluk, sertlik, parlak ya da kıvırcık olup olmama gibi kıstaslara göre ayrılıyor. Sınıflandırılan zeytinler ayrı ayrı kuyulara gönderiliyor. Bu kuyularda zeytinleri en doğal olgunlaştırma yöntemi olan taş baskı usulü fermantasyon bekliyor. altı ila sekiz ay boyunca sürecek doğal fermantasyon yöntemiyle zeytinler yirmi santigrat derecede hiçbir kimyasal işlem görmeden sadece su ve tuzla yenilecek kıvama getiriliyor.
Belli aralıklarda fıskiye yöntemiyle oksijenle teması sağlanan zeytinler, bu fermantasyon yöntemi sayesinde doğal tat ve bileşenlerini koruyarak kendine özgü aromatik tadına kavuşuyor. Fermantasyon sürecini tamamlayan zeytinler boylama ünitesine alınıyor. Burada iriliklerine göre sınıflandırılan zeytinler tek tek kontrol ediliyor. Her zeytin tanesini bekleyen kalite kontrol aşamasında ezik, yumuşak ve kızıl zeytinler ayıklanıyor. Doğal ve geleneksel yöntemlerle fermente edilen, her biri hijyen kurallarına bağlı kalınarak tek tek kalite kontrolünden geçen zeytinler, Şems Zeytin üretim tesislerinden ayrılmadan önce son kez yıkanıyor. Kurutulan zeytinler aynı kalite standartlarına sahip yağla yağlandıktan sonra modern ambalajlama ünitesine alınıyor. Burada paketlenen zeytinler yurt içi ve yurt dışında bulunan satış noktalarına doğru yola çıkıyor. Doğal kalite anlayışını ve teknolojiyi geleneksel yöntemlerle ve doğallıkla buluşturan Şems Zeytin, planlama, satış ve pazarlama alanında sürekli gelişiyor. Ege'nin lezzet taneleri Şems Zeytin'le tüm sofralara sağlık götürüyor. Şems Zeytin, her tanede aynı özen.